Benim bildiğim Dildo bir delik bulup mutlaka kaçar. Bak delik bulsa kaçırmaz ama mutlaka kaçar.
Giden gider oğlum, giden gider, giden gider. Kesin gebertmiştir bu Sadık bunları, kesin gebertmiştir.
Daha gebertmediler ama çok yakında o da olacak.
Kimsin lan sen?
Dildo'yu arayan hanımlardan bir tanesi.
Kızım seni de bizimkiyle beraber götürmediler mi? Ne ayaksın sen ya? Ne oluyor?
Bir susun be. Kokaini getirmem için bıraktılar beni.
İşte mal yok.
Onu biliyoruz herhalde. Sadece sizin değil benim arkadaşın ellerinde. Ne biçim insanlarsınız lan siz? Ne namussuz heriflersiniz lan. Sen benim, siz benim arabamı çalmamış olsaydınız bunlar başınıza gelmeyecekti.
Hanım, hanım.
Orospu çocuğu!
Ay, tamam. Aa, aa. Sakin ol.
Ne sakini? Ölüyordum lan ben! Ölüyordum lan!
Tamam.
Arkadaşım ölüyor lan orada!
Bu ne dedi lan bana?
Orospu çocuğu dedim lan. Orospu çocuğu dedim lan göt!
Tamam.
Götlü mötlü bir şey diyor bu bana. Ne diyor lan bu?
Ha, ne konuşuyorsun lan?
Lan ben senin o... Lan kadınsın bak. Bana tuhaf tuhaf laflar etme.
Tamam.
Ne diyorsun lan?
Bak, bak ben deliyim.
Sen delisin ben neyim lan? Ha? Sen delisin ben neyim?
Yürü git lan kadın! Bu bana ne dedi lan? Ne dedi bu bana? Bana ne dedi lan bu? Bir sus lan!
Tamam, tamam, tamam ya, ya.
Biz ha... araba hırsızı olabiliriz. Araba çalıyor olabiliriz. Ama herkesin kendine göre bir sebebi vardır.
Neymiş lan senin sebebin?
Tamam ya lütfen Ahmet.
Çocuğun babası hastanede. Babası için yaptık. Anladın mı? Babası için yaptık.
Ne babası be?
Ya vallahi ya. Bak inanmıyorsan gel hastaneye götüreyim seni, orada bak. Adam hastanede yatıyor.
Ölüyordum lan ben. Ölüyordum lan.
Sinirliyim. On beş kilo malım çalındı. Sezai çaldı. Büyük bir ihtimalle alıcılar da onu öldürdü.
Geçmiş olsun abi başınız.
Hmm. Ama sonuçta biz anlaştık değil mi?
Ee, nakdiniz nerede o zaman?
Bir bok sardınız ki başımıza. Başımızı bir bok sardınız ki. Nasıl temizleyeceğiz bir fikriniz var mı acaba? Ha?
Tamam. Şimdi bütün malı değil ama bir miktar malı alacak paraya ihtiyacımız var.
Ne mal lan hala? Ne diyorsun kızım sen?
Ya tamam. Tamam ya. Tamam. Dildo'nun verdiği para bende var. Evet.
Tamam o zaman. O parayla. O parayla alabildiğimiz kadar mal alacağız. Biz burada fake malları hazırlayacağız. Sadece kontrol edecekleri bölümün gerçek olması yeterli. Gerisi zaten un.
Unun olmaz, gerçekçi olması lazım. Pudra şekeri olmalı. Farkı ben bile anlamıyorum misal.
Tamam abicim, pudra şekeri olsun. Sonra sen Sadık'ın yerine gidip arkadaşlarımızın yaşadığına emin olduktan sonra takas yerini bildireceksin. Adamlara malı kim tattıracaksa üç tane üstten iki tane alttan mal çektirecek. Sanki böyle rastgele çekiyormuş gibi.
Bir dakika, bir dakika, ben bir bok anlamadım. Benim kafa gidip geliyor şimdi biliyor musun? Mal mıl bir şeyler diyorsun, hasta ettin beni be kadın. Nedir şimdi söyle bakayım. Nedir? Planın nedir? Tweet'i.
Ne ayak lan bu? Ne diyorsun lan sen?
Ya yok Allah Allah ya tamam.
Lan!
Otur tamam. Allah Allah. Maşallah. Maşallah. Çok güzel plan. Maşallah. Nereden aklına geldi?
Dayıcığım, malı görmeden para verildiği nerede görülmüş ya? İşin kuralları var. Ayrıca orada bize silah falan çekiyorsun. Olmuyor ama. Hayır bir şey değil, kan çıkacak.
Kan çıkacak yerden nakite sirkiyorsun Halit.
Allah! Dayı ne yaptın? Halit Aga!
Oğlum sakin ol, otursana. Bak burası kütüphane. Kütüphanede yüksek sesle konuşulmaz. Şimdi söyle bana, para nerede?
Otelde. Yatağı kestik, içine sakladık.
Bak gördün mü? Normal şartlarda bak bu Halit daha akıllı gözüküyor da. Ama bak Naci'deki ilmi irfanı gördün mü? Tebrik ederim. Biz de otele gider, parayı alırız.
Tamam. Dayı içeriden haber sızdı. Polis bize bileniyormuş yakında.
E yürü hadi.